Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli ve değerli kardeşlerim, hepinizi sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. İslam Toplumu Milli Görüş Chambéry Şubemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili dostlar, kısaca kendimi takdim edeyim. Adım Yavuz Yılmaz. Cemiyetimizin başkanı. iki bin on dörtten bu yana bu camimizde hizmet etme şerefine layık olduk. Videomuzun amaç ve gayesi kısaca camimizi sizlere takdim etmektir ve ayrıca şu anki yapmış olduğumuz çalışmalarla alakalı sizlere bilgilendirme yapmak olacaktır. iki bin iki yılında bu müessesemizi alma şerefine nail olduk ve iki bin ikiden bu yana bir tür birçok çalışmalar hakkında cehd gayret ediyoruz. En son hali ile görmüş olduğunuz şu an inşaatımız halen devam etmektedir. Birçok sıkıntılardan sonra yeni belediye başkanımızın vermiş olduğumuz, sunmuş olduğumuz projemizi kabul ettikten sonra çalışmalarımıza bu yıl içerisinde başlamış olduk. Tarih olarak Nisan iki bin yirmi birde. Şu an haliyle üç bin metrekarelik bir alanımız var ve aşağı yukarı sekiz yüz metrekarelik çalışma alanlarımız mevcuttur. Şu an gördüğümüz olduğunuz şu mekanımızda Rabbim nasip ederse üç tane sınıfımız ve ayrıca da, e, çift fonksiyonlu olacak bir mekanımız olacaktır. Yani hem salon programları için hem de sınıf olarak da, e, kullanacağız. Sürgülü panolarımız olacaktır ve şu an çalışmalarımız devam etmektedir. En son şu an haliyle kapılarımız ve pencerelerimiz tat-, takılmak, e, durumundadırlar ve son aşamasına geliyoruz. İnşallah yakın bir zamanda marketimiz olacaktır. Şu an yapılanlar hakkında fayansımız yapıldı. Karlajımız da aynen mevcut. Asma tavanımız da bitmiş durumda ve inşallah şofaj sistemimiz de çekilmiş duruma gelmiştir. Rabbim nasip ederse Kasım ayında inşallah yeni marketimizde insanlarımızı kavuşturacağız.
Şu anki görmüş olduğunuz alan ortak bir şekilde diğer teşkilatlarımızla beraber, yani e, ana teşkilat, Kadınlar Teşkilatımız, Kadın Gençlik Teşkilatımız ve Gençlik Teşkilatımızın kullanmış olduğu, daha çok bura bizim inşallah gençlerimizin, cemaatimizin rahat bir şekilde çay ve sohbet e, yapmış olduğumuz alanımızdır. Ana sınıfımızın bir tanesindeyiz. Buradaki yapılan çalışmalarımız, tavanlarımız yeniden döşenildi, elektrik sistemiydi. Duvarlarımızı greze şekliyle yaptık, boyaması yapıldı ve artı yeniden moketlerimizde döşemiş olduk. Bu sınıflarımız faal bir şekilde yapıldı. Emeği olan, katkı yapan kardeşlerimize şükranlarımızı diliyoruz. Mescidimiz, şofaj sistemimiz en son model, en mükemmel bir şekilde yapılan sistem neyse onları şu an taktırıyoruz. Rabbim inşallah çalışmalarımızı tamamına erdirsin.
On iki buçuğa on buçuk ortayı.
Çatımızı da değiştirdik. Fibosimo ile, yani amyantlı bir çatımız var idi. Bunu da elhamdülillah çatıcı olan kardeşlerimiz gelip bir günde e, bu işi de yapmış oldular. Kendilerine ve tüm çalışan kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Sizlere az çok bu müessesemizin kısaca tanıtımını yapmaya gayret ettik. Rabbim emeği geçen, yardımda bulunan ve bir zamanlar bizimle olup da uhrevi hayata irtihal eden kardeşlerime, büyüklerime de e, rahmetle anıyorum. Avrupa'da yaşayan insanlar, Müslümanlar olarak bu camileri yaptığımız zaman sadece namazgah için yapılmamıştır.
Rahmetli babama sorduğum zaman, baba niçin bu müesseseleri kurdunuz? Bana şunu söyledi. Oğlum, sizlerin dininizi kaybetmemek için, sizlerin dininizi yaşamanız için biz bu müesseseleri inşa ettik. Bu camiler eğer bizim İslam'ın simgeleri ise Allah'ın evine sahip çıkmak mecburiyetindeyiz. Muhammed Suresinin yedinci ayetinde Ya eyyühellezine amenu in tensurullahi yensurkum ve yusebbit akdamekum. Yani ey iman edenler, Allah'ın dinine, İslam'a yardım ediniz. Eğer Allah'ın dinine, İslam'a yardım ederseniz Allah da ayaklarınızı sabit kılar. Sizlerden bir kardeşiniz olarak, bir cemiyet başkanı olarak yardımlarınızı talep ediyoruz. Sizlere göndermiş olacağımız bağlantıdan, linkten inşallah oradan hemen hayrınızı dahi yapabilirsiniz veyahut müessesemize dahi gelip burada sizleri karşılayacak kardeşlerimiz olacaktır. Ben burada hepinize sonsuz şükranlarımı diliyorum ve Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla. Esselamu Aleyküm.
Paylaştığımız link aracılığıyla banka kartınızla kolayca hayrınızı gerçekleştirebilirsiniz. Hayır yapmak istediğiniz rakamı girdiğinizde bu rakama göre yüzdelik masraf payı sağ tarafta belirmektedir. Bundan muaf olmak için işaretlenen yerlere tıklamanız yeterli olacaktır. Kimlik ve adres bilgilerinizi de giriniz. Ana sayfaya döndüğünüzde masraf payının sıfırlandığını denetleyiniz.